Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tıraş olacağız. Tıraş videomu çekeceğiz. İlk önce e, şeyden başlıyoruz. Tıraş makinesinden.
Ara sıra çok var mı?
Saçımı keseceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bana bir çorba çocuktan sonra.
Yorumlara sonradan yazarsınız en sonki saçım nasıl olmuş.
Nasıl keseceğiz Kerim?
Hı, babam saçının biraz şey gibi, biraz uzun.
Bir.
Evet, şu anda aynadan çekiliyorum.
Al.
Al tamam al.
Ee, em, ana
Bak bir şey.
Al.
Al. Al bu senin.
Tamam al. Emirhan hadi.
evet arkadaşlar, saçımın son halini
Emirhan hadi tamam al.
Bundan beraber.
yorumlara yazarsınız.
Al al al.
Al.
Anneciğim hadi otur ne olur.
Yeni bir tane kanal kanalda açacağım. Yan kanalımız olacak o benim. Yeni açacağım kanalın adını bilmiyorum şu anda.
Otur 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 otur. Aa bu kedi yok.
Ahmet abi nasıl, iyi tıraş ediyor mu?
Otur bak kediye bak.
Bak.
Ediyor.
Anneciğim. Aa bak.
Ağzıma girdi.
Bak kedi.
Aa pisi pisi gel. Al pisi pisi.
Gel. Al.
Aa pisi pisi.
Hele kıla bak.
Aa bebek.
Al çekil şunu açalım.
Dur.
Biraz böyle yap.
Arkadaşlar bu videodan sonra eve gideceğim. Bir tane daha video çekeceğim. <laughs> Baba o...
Yapmıyorum Emirhan.
Evet, saçım öncekinden daha kısa olacak.
Oh.
Arkadaş dakika yetmediği için o yüzden kısa kısa çekiyoruz videoyu.
Dur şimdi alışırsın anneciğim bak.
Bak bir şey yok.
Emirhan'ıza bak. Al.
Hop.
Abi önden biraz bırakalım değil mi?
Biraz.
Evet, şu anda saçım
Tamam tamam Emirhan tamam.
Tamam tamam.
bitmeye yakın.
Heh.
Tamam.
Galiba önde alacağız, bitecek arkadaşlar. Bunu biraz izleyin. Birkaç dakika izleyebiliriz.
Oh tamam. Makine boşsa geldi.
Hı.
Evet arkadaşlar, şu taraf şöyle göstereyim. Orayı tam kel yaptık. Arkadaşlar son hali birazdan gelecek.
Yok.
Saçım önceden çok uzundu. Kıllar burnuma girdi.
Bize bir şeyler abla, biz bak dört kişiyiz.
Gider.
Vallahi o saatte olmaz. Kur'an o saatte olmaz.
Tamam. Dört kişiye gönder ama az da bol olsun.
Kur'an abi biraz da.
Burada oturak ya.
Korkma. Sen eski haldeyken de istiyordu.
Ya vallahi abi ya vallahi çok yoğundur.
Arkadaşlar şöyle son saçımı göstereyim.
Ha? Abla dört kişilik gönderdim ha.
Yorumlara yazarsınız saçım nasıl olmuş sonradan.
Ha abla.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ee,
Bir videonun daha sonuna geldik
Ben bakalım abi yine biraz
ya ama biz dört beş kişiyiz buradaki esnaflar da.
arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, görüşürüz.